Değerli izleyenlerim, bugünkü programımızda nüzul kavramı ve buna bağlı olarak inzal, tenzil bu kavramlar üzerinde durmaya çalışacağız. Nüzul kelime itibariyle inmek anlamında, nezele indi demek, inzal birden indirmek, tenzil tedricen kademeli bir şekilde indirmek. Kur'an-ı Kerim ayetlerine baktığımızda bunlarla alakalı pek çok ayetlerin yer aldığını görürüz. Mesela bir ayette şöyle deniliyor. يَعْلَمُ مَا يَلِجُ فِي الْأَرْضِ وَمَا يَخْرُجُ مِنْهَا. Allah yere gireni bilir, yerden çıkanı da bilir. وَمَا يَنْزِلُ مِنَ السَّمَاءِ. Semadan nüzul edeni, ineni bilir. وَمَا يَعْرُجُ فِيهَا. Semaya doğru yükseleni de bilir. Demek ki nüzul inmeyi ifade ediyor. Mesela yağmurun nüzulü. Üzerimizde bulutlar var ve o bulutlardan damla damla yeryüzüne yağmur nüzul ediyor. Kur'an-ı Kerim meleklerin nüzulünü bize anlatır. Tenezzelül melâiketu ve ruhu. Melekler ve ruh nazil olurlar, aşağıya inerler, yeryüzüne inerler. Kadir Gecesi ile alakalı ayette bu geçmekte. Öte yandan Peygamberimize vahyin nüzulü, vahiy meleği olan Cebrail aracılığıyla e, peygamberin kalbine ilahi mesaj bırakılıyor. Bu da yine nüzul kelimesiyle ayetlerde nazara verilir. Allahu Teala e, her şeyi belli bir ölçüyle indiriyor. Bunu e, Kur'an-ı Kerim'de şöyle bize bildirir. Ve in min şeyin illa indena hazainuhu. Her şeyin hazinesi bizim nezdimizde, yanımızdadır. Ve ma nunezziluhu illa bi kaderin malum. Ancak onu belli bir kader, belli bir miktarla indiririz. Mesela bir yılda yağan yağmuru düşünelim. Allahu Teala dilese bir yılda yağan yağmuru bir günde de indirir. Ama o zaman Nuh tufanı gibi her taraf sular altında kalır. Allahu Teala o rahmet hazinelerinden tedricen, kademeli bir şekilde peyderpey rahmetini nüzul ettiriyor ve indiriyor. Daha diğer şeyler de böyle. Ee, Allahu Teala peyderpey böyle gönderiyor. Kur'an-ı Kerim'in nüzulü dediğimizde Kur'an-ı Kerim defaten vahide, bir defada nazil olmamıştır. yirmi üç yıl boyunca Peygamberimizin kalbine ilahi mesajlar gelmeye devam etmiştir. Ve bu Kur'an-ı Kerim'de şöyle ifade edilmiş. Ve Kur'anen faraknahu. O Kur'an'ı biz parça parça e, gönderdik. Litakrahu alen nasi. Ta ki insanlara okuyasın. Ala müksin. Böyle e, kademeli bir şekilde parça parça okuyasın. Ve nezzelnahu tenzile. Ve biz onu bu tarzda indirdik. Yani peyderpey e, nücum nücum o Kur'an-ı Kerim'i indirdik.
Kur'an-ı Kerim'in bir defada nazil olan kısmına necim denilmiş. Nücumu Kur'aniye deniliyor. Kur'an-ı Kerim'in işte yirmi üç yıla serpiştirilerek indirilmesi, bu da önemli bir hakikat. Böylece Peygamberimiz devamlı canlı tutulmuş oluyor. Devamlı vahyi bekliyor tabiri yerindeyse. Öte yandan insanların gözü semada oluyor. Acaba peygambere yeni bir vahiy geldi mi? Öte yandan bunun ezberlenmesi kolay oluyor. Bir defada altı yüz sayfalık kitap gelse ezberlemeleri zor olacak. Ama peyderpey geldiği için daha kolaylıkla ezberlenebiliyor. Kur'an-ı Kerim'de rızkın nüzulünden de söz edilir. Allahu Teala gökten rızkı da böyle bizlere indiriyor. Rızka vesile olan yağmuru indiriyor. Onunla rızkı, maddi rızkı yerden bitiriyor. Öte yandan müminlere Cenab-ı Hakk'ın sekinet indirmesi. ثُمَّ أَنْزَلَ اللّٰهُ سَكِينَتَهُ عَلَى رَسُولِهِ وَعَلَى الْمُؤْمِنِينَ. Sonra Allah peygamberine ve müminlere sekinet indirdi. Yani bir takım zor durumlar yaşandı. O durumlardan sonra Allah'ın indirdiği sekinet ile onlar sükunet buldular. Gönülleri mutmain hale geldi. Bazı savaşlarda, mesela Huneyn Savaşı ile alakalı Allahu Teala görülmeyen orduların indirildiğini ifade ediyor. Ve enzele cunuden lem teravha. Allah Huneyn Savaşı'nda sizin görmediğiniz ordular indirdi. Velillahi cunudus semavati vel ard. Göklerin ve yerin orduları Allah'ın, melekler ordusu, ruhaniler ordusu, daha bilmediğimiz belki nice ordular, askerler. Allahu Teala Huneyn Savaşı'nda Müslümanların da doğrudan görmediği gaybi ordularından yardıma gönderiyor ve Müslümanlar galip geliyorlar. Kur'an-ı Kerim'de demirin nüzulü, en'am ile ifade edilen koyun, keçi, sığır, deve, mübarek hayvanların e, yeryüzüne gönderilmesi, yaratılması, bunlar da Kur'an-ı Kerim'de nüzul ifadesiyle ifade edilmiş. Aslında gökten demir yağmıyor, e, gökten deve de yağmıyor ama ikram manası verilmiş genelde buna. Yani Allahu Teala bir ikram olarak işte e, o sekiz adet hayvanı, koyun, keçi, sığır, deve, erkekli dişili olarak toplam e, sekiz adet e, hayvanları nimet olarak size indirdi. Yağmur nasıl bir rahmettir? Bunlar da tümüyle rahmet. Öte yandan yağmur nasıl rahmettir? Demir de yağmur gibi rahmet. Tabi demirin indirilmesi dünyanın ilk teşekkül safhalarında semavi bir takım olaylarla da gerçekleşmiş olabilir. O zaman hakikaten gökten demir indirilmiş, yerin teşekkülünde yerin depolarına onlar konulmuştur. Bu meyanda açıklamalar da bazı kitaplarda yer almakta.
Kur'an-ı Kerim bize Hazreti Nuh'un nüzul duasını nakleder. Hazreti Nuh Aleyhisselam gemiye binenlerle, gemisine binenlerle malum e, neticede Cudi Dağı üzerine gemi oturuyor. Sahili selamete bu şekilde çıkmış oluyorlar. Allahu Teala Hazreti Nuh'a şöyle dua etmesini bildiriyor. Ve gul, de ki Rabbi enzilni münzelen mübareke, Allah'ım ya Rabbi mübarek bir indirilişle beni indir. Ve ente hayrul münzilin, sen hayrul münzilinsin. En güzel bir şekilde ikram eden, en güzel bir şekilde e, inzal edensin. Burada tabi e, belki şu mana ilk anda hatıra gelebilir. Gemi e, denizin sularının üzerinde, daha sonra bir limana yerleşircesine Cudi Dağı üzerine yerleşiyor. Yüksekten aşağıya inmek gibi. Bu manada belki ilk mana hatıra gelebilir. Ama Kur'an-ı Kerim'de e, Hazreti Yusuf'la alakalı ayetlerden birinde hayrül münzilin ifadesinin e, ev sahipliği yapan, misafirlerine ikramda bulunan o manası da olduğu görülüyor. Hazreti Yusuf kardeşlerine diyor ki Ela teravne, görmüyor musunuz? Enni ufil keyl, ben gelenlere işte öl- ölçeği tam olarak veriyorum. Onlara yardımlar yapılıyor. Yani haksızlık yapmadan herkese tas tamam veriyorum. Ve ana hayrul münzilin, ben hayrul münzilinim. Yani en güzel bir şekilde misafirlerini ağırlayan birisiyim. Hayrul münzilin işte Hazreti Yusuf hakkında ayette ifade edildiği gibi Cenab-ı Hak hakkında da hayrul münzilin doğrudan Kur'an-ı Kerim'de yer alan bir ifade. Dünya bir misafirhane, insanlar yeryüzünde Rahman'ın misafirleri ve e, ev sahibi misafirlerine nasıl ikramda bulunursa Allahu Teala yeryüzündeki bütün misafirlerine en güzel bir şekilde ikramda bulunuyor. Onları e, misafir ediyor, ihtiyaçlarını karşılıyor. Kur'an-ı Kerim'de e, nüzulün bu gibi manalarına e, yer verilmiştir. Öte yandan inzal ve tenzil, bu iki kelime de sıkça geçer. İnzal, defaten bir defada indirmek, tenzil tedricen peyderpey indirmek. Kur'an-ı Kerim'le alakalı hem inzal hem de tenzil tabirleri kullanılır. Kur'an-ı Kerim bir defada dünya semasına indirilmiştir diye bazı rivayetler var. Bu inzalle ifade ediliyor. İnna enzelnahu fi leyletil kadr gibi. Ama pek çok ayette de tenzilül kitabi, kitabın tenzili yani peyderpey indirilmesi nazara veriliyor.
Her halükarda Kur'an-ı Kerim bir ikram olarak, beşeriyete vazifelerini bildiren bir kitap olarak taraf ilahiden bildirilmiş, gönderilmiştir. Nasıl ki bir dostumuzdan bize bir mesaj geliyor ve bu e, te- telefonda bir ses veya bir titreşimle kendini gösteriyor. Hazreti Peygamber'e de Cebrail aleyhisselam aracılığıyla ilahi vahiy geldiğinde Hazreti Peygamber e, kendisinde bir titreme hissediyor. Soğuk bir gün bile olsa e, işte bir terleme hissediyor ve neticede ardından ilahi vahyi kalbinde tamamen yazılmış buluyor. Bunun için ayrıca bir telaşa girmeden doğrudan kalbinde yazılmış bir şekilde buluyor. Bunu başkalarıyla da daha sonra paylaşıyor. Ve şu anda biz e, Cenab-ı Hakk'ın ikramı olan ve yirmi üç yılda tedricen peyderpey indirmiş olduğu Kur'an-ı Kerim'in muhataplarıyız. Ve Tenzilül Kitap, kitabın indirilmesi, nasıl ki peygamberimize bakan yönü var, bizlere bakan yönüyle de Kur'an-ı Kerim ayetlerini anladıkça o ayetler bizim semamıza indirilmiş oluyor. Cenab-ı Hak bizleri Kur'an-ı Kerim'in nurlarına, sırlarına mazhar eylesin. Bir başka programımızda görüşmek ümidiyle hayırlı günler, hayırlı geceler diliyorum.